Evet arkadaşlar, yeni bir Pasha Fencer videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda yapacak olduğumuz arkadaşlar sentez, büyüleme, takım modu, takım hayalet dişli modu nasıl yapılır? Bunları size göstereceğim. Bir arkadaşımız yorumda sentezlerden bahsetmemi istemiş. Onun için hem de diğer bilmeyen arkadaşlarımız için bazı bir iki ufak da ince detay vereceğim. Şimdi arkadaşlar sentezimize geldiğimiz zaman ilk önce çantamıza girelim. 2 tane 9'a 3 kırmızı yaptık. <clears throat> Bunları takacağım. Takım moduna da çekeceğim arkadaşlar. 2 tane de 9'a 2 bozuk ekipmanımız var. Bak şimdi arkadaşım. Bozuk ekipmanı ne yaparsın? Geldin senteze. 9'a 2 savaşçı. Atıyorum silah. Bak. Ekledin. Mesela basabilirim şu an. Bas abi bir tane silah. Sentez başarılı. 5 tane ile bastık. Şimdi bozuk ekipman yazıyor. Burada gördüğünüz gibi. Bozuk ekipmana tıkladığınız zaman hızlı ekle. 2 tane bozuk ekipmanım vardı. Bunlar nasıl oluştu? Üçlü bastım, dörtlü bastım, yandı. Ne oldu? Bozuk ekipman oldu. Şimdi bunlardan 5 tane bozuk ekipman bulduğunuzda, yaptığınızda arkadaşlar buradan size bir tane sağlam verecek. 9'a 2. Bu ne olur? 9'a 3'te de aynısı olur. 8, 9, 6, 7 fark etmez. 5 yani pardon 6, 7, 8, 9 fark etmez bunlar. Mesela 9'a 3, 9'a 3 yapmış olsaydım burada 5 tane 9'a 3 yanığım olduğu zaman hop ne olacaktı? Bir tane bana 9'a 3 sağlam verecekti. Ben 9'a 2 yakmışım 2 tane. 3 tane daha yakarsam eğer bana bir tane 9'a 2 sağlam verecek. Ki bu saatten sonra yakmam. Ne yapabilirsiniz? Biriktirirsiniz. İtem mitem düşer. Biriktirirsiniz. Yakarsınız bilerek. Bir tane sağlam yaparsınız. Arkadaşlarınıza verirsiniz depoda. İttifaktan falan yazarsınız. Veya pazara satışa koyarsınız. Alan olur illaki. Arkanızdan gelenlerden illaki ihtiyacı olan arkadaşlarınız olacak yani. Diamond'da sıkışırsınız, dersiniz pazarda satıyorum. Veya öyle verirsiniz arkadaşınıza. Yani tutup da bunları hayvana yutturmayın. Normalde bunları geldiğin zaman burada hayvana yut dediğinde buradan hayvana yutturabilirsin bak. 57k x veriyor. Neredeyse 96'yı geçirir. O öyle. Şimdi gelelim asıl mevzumuza arkadaşlar. Sentezimizi yaptık. Şimdi bizde ne var? 8'e 3 silah ve kask var. Biz ne takacağız? 8'e 3. Hop kuşanalım abi. 9'a 3'lerimizi. 9'a 3'lerimizi kuşandık. Ne verdi? Artı 145 kaldı. Şimdi eritmeye geldin. Takıma geldin. Tanrı modu. Hayalet. Buradaki de tanrı modu. Tanrı takımı, hayalet takımı. Hayalet takımı için ne istiyor bizden? 144 tane istiyor. Bizde kaç tane oldu? 170 tane oldu. Üret dedin abi. Üretildi. Miğfer. 144 tane istiyor. Kaç var bizde? 170. Üret. 2 tane sadece takım yaptım, artı 150k verdi. Gördün mü? Bu kadar.
2 tane hayalet takımı yaptım. Ne verdi bana? Artı 150k verdi. Hemen bufflarımızı kontrol ediyoruz. Korumamız 98k'ya çıktı. Vuruş 94k. Güzel. Bayağı bir güzel buff verdi. Buff'a nereden bakıyorsun? Geldin burada ekipmanın üstüne tıkladın. İndiriyorsun böyle aşağı doğru arkadaşım. Bak. <clears throat> Verdiği buff'lar yazıyor hemen. Vuruş vermiş artı 3k. Delme, saldırı gücü. Vuruş buff vermiş. Buff'ları nereden kontrol edeceksin abi? Geleceksin burada özellik bonusuna bastığın zaman burada aldığın buff'ların yazıyor senin. Yani arkadaşlar böyle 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 sentez mevzusu bu şekilde olur. Anladınız mı? Bozuk ekipmanla da sentez bu şekilde yapılır. Ekleyerek bir tane sağlam alabilirsiniz buradan. Bozuk ekipmanla sentez bu şekilde. Harici ekipmanla 5'liden aşağı basma abi. 5'liden aşağı basıp risk atmayın arkadaşlar. Sakın ha sakın, benden size tavsiye. 5'liden aşağı basıp da depomuzda neler var? Depoda şu anlık bir şeyler yok. 5'liden aşağı basıp da boşuna itemlerinizi heba etmeyin diyorum. Bende ne varmış şu an? 9'a 2, 2 tane kırmızı var sağlam. <clears throat> Bak yakmamış olsaydım ne olacaktı? 3 tane olurdu, birikmiş olurdu. Anladığınız gibi. Bu durumlar bu şekilde arkadaşlar şimdi. Gelelim bir diğer kısma. Diğer kısım nedir? Büyüleme abi. Geldik büyüleme mevzumuza. Seviye 5, seviye 4, 3, 3. Şimdi bunu yeni 3 yaptık. Bak şimdi bunu da oynayacağız. Bunu da yeni 5 yaptık. Bunu oynayacağız. 3. seviye. Ver abi bir tane. Bak şimdi. 51'e Taksim 7 diyor. Bunu kilitlediğin zaman senden 9 tane taş götürecek. Bu item burada duracak. Kitlemezsen basarsın 7'li. Devam et dedin. Bastın gelmedi. Bastın bir daha koruma verdi bak. Artı 8k daha aldın. Bu yeterli. Şimdi bunu da yeni 5 level yapmıştık. Bir büyüleme atalım buraya. Artı 5.5k. Anti kritik kitle. Ver bir büyüleme daha. Çok güzel atlat geldi. Bunlar dursun. Bunda okeyiz. Burada bakalım. Düşük gördüğümüz hangisi var? 3'müş, 4'müş arkadaşlar. Gerdanlık. Gerdanlıkta aslında şunu iki tane kitleyip bir vere bakalım. Ver abi. Çok güzel, güzel, güzel. Tertemiz. Büyüleme de bu şekilde arkadaşlar. Kitleyerek, basarak basarak level aldıracaksın. Level aldırdıkça ne oluyor? Sana verdiği bufflar artıyor abi. Bufflar arttığı zaman ne oluyor? Burada geliyorsun özellik bonusuna. Zıbam zıbam. Gördüğünüz gibi. Sentez bu şekilde arkadaşlar. Büyüleme o şekilde yapılmalı. Bozuk ekipmanları ne yapıyoruz? Hayvana yedirmiyoruz abi. Çünkü başka bir şey olmuyor. Ya depoda tutacaksın ya hayvana vereceksin. Ne yapacağız ama biz? Sentez yapacağız. Sağlamını alacağız.
Buradaki durumlar bundan ibaret. Şeytan işgali ile ilgili bir video attım az önce, bundan önce. Akşam bakın arkadaşlar şu şekilde günlüğe basıp haftalık takvime basıp etkinlik saatlerinizin ne zaman olduğu ve hangi etkinlik olduğunu buradan görebilirsiniz. Şeytan işgali akşam saat 10'da. Akşam 10'da şeytan işgaline girdiğimiz zaman şeytan işgalinde de bir video çıkartacağım size. Sentez ve büyüleme olayı, hayalet takım olayı bundan ibaret arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.